Evet, Simplex'in ikinci bölümde yaşam alanımız ve mutfağımızı anlatacağım Simplex'imizde. Ee, yine burada evimizde olması gereken kadar, en azından olması gereken kadar bir mutfak tezgahımız var. Aynı dolaplarımız yine devam ediyor. Dolap altı ledlerimiz mevcut. Şurada açılır kapanır masamız her zamanki gibi e, yerini aldı. Pencerenin önünde keyifle e, yemek yenilebilecek durumdayız. Ocağımız, evyemiz, burada bulaşık makinesi, burada çamaşır makinesi yerlerimiz hazır. Banyoya geçtiğimiz zaman yine kapılarımız hep frenli, raylı kapılarımız. İçerisi yine gayet şık banyomuz. Duşumuz ve duşakabinimiz oldukça geniş bir alan var. Yani rahatça burada duş alabilecek yine alanımız mevcut. Teşekkür ederiz.